Put your drinks up! Put your fucking
Evet arkadaşlar, şimdi Agar.z'ye giriyoruz. Mehmet yanımda. Hadi Mehmet, başlayalım.
Başlıyoruz.
Süper bir oynayışı var Mehmet'in. Evet, gördüğünüz gibi direkt yemeye başladı. Evet, şimdi küçük parçalarla büyüyecek, ondan sonra büyükleri yiyecek. Arkadaşlar, bu oyun güzel bir oyun. Bunu herkes oynar. Ananız babanız oynar. Beğenirse tabii. Evet arkadaşlar, şu an Kerim'i de görüyor, Mehmet'i de görüyorsunuz zaten. Fotoğrafı da çok güzelmiş. Aa seni. Evet, aa, oğlum azıcık büyüsene sen. Aa evet, kazanacağız. Ve artık alam. Evet arkadaşlar, şu anda izlediğiniz gibi Mehmet yemeye devam ediyor. Mehmet, diken yapabilirsen yap. Al işte patladı, sen ne yaptın ya? Yiyecek adamlar. Helal sana Mehmet, hepsini yedin. Koyayım senin içine. Hadi Mehmet, hepsini yersin oğlum sen. Hadi Mehmet, ye şunları. Mehmet, dikenleri yesen olmaz mı? Adam parçalandı. Şu an şarkımız da çok güzel çalıyor zaten. Evet, aa, fena oynuyoruz. Ama büyük adamlar geldi. Evet, adam diken yaptı. Şimdi bizi yiyecek. Ama yiyemez. Mehmet buradayken kimse yiyemez. Evet evet. Hadi Mehmet, yukarı çık. Evet arkadaşlar.
Oh! Ne güzel oynuyormuş Kerim ya. Ben diyorum Mehmet. Helal sana be Mehmet. Ne güzel oynuyormuşsun. Ben bile bilmiyordum. Birazdan da Wolf Team TS ile beraber izleyebilirsiniz. Bizim işimiz Wolf ve agar.z'da oynamak. Büyüdükçe büyüyoruz zaten. Bu videoyu şu amaçla çektik. Oyun oynasın ve takım olalım. Oynayalım. Çarpışalım. S A 1 2. Arkadaşlar hepinizi teşekkür ediyorum izlerseniz eğer. Biz de sizin videolarını izleriz. Bizimkini izlerseniz. Ama evet adam bize yardım ediyor. Evet. Bayağı bir büyüdük. Adamı çok fenaydı. Adamı enayi buldum tabi.
Yanlışlıkla yedim be.
Abi Mehmet sen konuşma abi. Evet ben Mehmet. Sonra ya hepsine kayıyorum. Yeniyorum hepsini. Evet değil arkadaşlar. Şu an adam bizi şey yapmaya çalışacağım. Onun arasını öldüreceğim ben yakında. Kendini bir şey sandı herhalde. Evet Kerim. Ay Kerem diyorum Mehmet. Mehmet dikkat yapsana oğlum. Ne yaptın oğlum ya? Bütün adamlar yedi. Evet adam enayi yiyoruz. Enayi biz olduk. Ah yenildik. Baştan başladık. Al işte terbiyesiz terbiyesiz şeyler koymayın şuraya ya. Ben şunları yok et ya. Küfürlü şeyler olmasın.
İşte yeter ki.
Baby to me Wolfe. Wolfe. Evet arkadaşlar, videomuzun sonlarına yaklaştık. Wolf Team videosuyla görüşürüz. Onu da atacağız yakında.